Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ahmet arkadaşımın yaptığı makina. Bir sene önce al dedim. Çok şükür şimdiye kadar da herhangi bir sıkıntısı görmedim. Zaten bu, bu benimdi. Şunlar benimdi. Ahmet kardeşim bunları taktı. Bunları yaptı. Şunları yaptı. Ben çok memnunum onda. Allah onda razı olsun. Tasfiye ederim. <clears throat> Bak toza bak. Şu tozu bak. Bu, şu tozu basıyorum şu anda. Toz. Bak kendiniz görün. Bak toz. Tozu katıyorum. Tozu dahi bile süper yapıyor. Ne eksik ne fazla. Motorda çok memnunum. Bak şunlara bakın. Çok temiz mal. Toz da katabilirsin. İrisini de katabilirsin. Bak şunu da katabilirsiniz. Bak bunu da katıyorum. İkisi de canavar gibi. Bak bu hepsi toz. Bu hepsi toz. Tozu bile dahi yapıyor yani. Hiç yapmadan yapıyor. Çok memnunum. Allah ondan razı olsun. Makinesi de çok güzel. Yani yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Herhangi Allah'a şükür bir sıkıntısı görmedim. Tam bir sene oldu. Tam bir sene oldu maşallah. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Herkese tavsiye ederim. Alın, çok memnun kalırsınız. Kalın sağlıcakla.